Tamam gel.
Geliyoruz hocam, geliyoruz hocam.
Bunları da koyalım, onu ben götüreyim.
TRT var bu televizyon.
Hadi seni bir fotoğraf çeksin böyle.
Şimdi ayıp olur. Bak kaba saba konuşmayalım.
Hatice alabiliyor musun orayı? Alabilir emin misin? Kova oldu. İstersen çık. Neyse şu taraftan alamam sen de bence.
Şu şeyler
Bana hiç yardım etmiyor ki. Tek başıma çekiyorum.
Şöyle uzat abla şöyle.
Şöyle sırası biraz.
Bir saniye abla.
İki meyvenin arasına yumruk girecek kadar ayırırız birbirinden.
Yukarıya yukarıdan bırakmayın. Uzanabildiğiniz yere kadar girin, uzandığınız yere kadar alın. Merdivenciler.
Bilindiği üzere Niğde'miz elma üretiminde yaklaşık 3. sırada, Isparta, Karaman'dan sonra Niğde. Ama bu yıl elmada fiyat düşüşleri yaşadık. Üretimimiz her yıl aynı olması nazaran fiyatların geri çekmesi vatandaşı ziyadesiyle üzdü. Tarlada şu anda bahçede fiyatımız 1,5 ila 1.800 arasında değişiyor. Yaklaşık 1.750'ye elma satılmakta. Hal böyle olunca da elma üreticisinin ettiği masrafı dahil alamayacak şekle gelmiştir. Bilindiği üzere elma toplaması zor olan, işçiliği çok zor olan bir ürün. İşçilik yapılırken güz döneminde olduğu için, her hasat olduğu için işçi bulma sorunu var. Çiftçimiz şu anda güzel elmasını depoya koyması veya satılması, pazar değeri bulması gerektiği elmayı meysuya vermek zorunda kalıyor. Meysu fabrikalarımızda şu anda baktığımız takdirde meysu fabrikalarının önüne gittiğimizde yüzlerce kamyonları görüyoruz. Hal böyle de olunca meyve suyu 1 lira civarında gidiyordu fiyatları. Şu anda 85 kuruşa meyve suyu fabrikalarında fiyatların geri çektiğini görüyoruz. Her türlü şu anda çiftçimiz zarar etmiş oluyor. O yüzden yetkililerimiz bir an önce bu konuda ihracat veyahut da teşvik anlamında bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyorum.
Peki.
Niğde'de bahçelerde elmamız 1.75 kuruşa çıkıyor. Ama market ve pazara baktığımız takdirde yaklaşık 8 liraya kadar çıktığını görüyoruz. Hal böyle olunca da çiftçilerimiz fazla para kazanmıyor, tüketicilerimiz yüksek fiyata alıyor. Bu aradaki kâr marjı kimlere gittiğini bilemiyoruz. Yetkililerden bunun bir an önce önlemini almasını istiyoruz. Şimdi bu aradaki fark bizden çıktıktan sonra, çiftçiden çıktıktan sonra kanzumal ve pazar veya market ulaşıyor. Bu arada baktığımız takdirde büyük kazançlar olduğunu düşünüyoruz. Çünkü elma diğer ürünler gibi bir domates, çilek, buna benzer meyveler gibi çabuk çürüyen bir meyve değil. Dayanıklı bir meyve. Pazarcımız alsa dahil, bir hafta 10 gün elinde tutsa dahil, soğuk hava depodan çıktıktan sonra çürüyen bir meyve değil. O yüzden bu kadar değer kaybetmiyor. Ama ne hikmetse yüksek karlar konularak pazarlarda, marketlerde satılıyor bu elmalarımız. Biz de bunu görünce çiftçi olarak, bu üretici olarak tabii çok üzülüyoruz. Çünkü biz bir yıl emek veriyoruz bu elmanın yetişmesi için.
Dolusu, işte yağmuru, çamuru, rüzgarı, her şey bizim için etkili. Öyle olduğu halde biz kafa kafaya satarken aradaki aracıların veyahut da bu yüksek kar marjı kazanan kişilerin bu kadar yüksek kar etmesi gerçekten bir üretici olarak, bir çiftçi olarak bizlere üzüyor ve çok incitiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.